Şu ne kadardı abi?
900 lira ama gene ikramımız oluyor
Var mı? Kaç para oldu şu anda? 64 bin dolar mı oldu?
Yapbozumuz 1 TL, sticker'ımız 1 TL. Aynı zamanda kırtasiyemizde de satıyoruz.
Şu PlayStation çalışıyor mu abi?
Miraç verdiği sözü tuttu. Miraç çok teşekkür ederiz kanka.
Tam 5 tane bize mont verdi.
Sağ olsun.
Evet arkadaşlar, Esenler Bit Pazarı'ndan devam ediyoruz. Montları bulduk.
Evet. Montları bulduk. Miraç verdiği sözü tuttu. Miraç çok teşekkür ederiz kanka.
Tam 5 tane bize mont verdi.
Sağ olsun. 5 tane mont hediye etti bize arkadaşlar. Biz de o montları size hediye edeceğiz.
Ne yapmaları gerekiyor?
Zaten.
Şu an YouTube'dayız.
İki kişi
İki kişi değil.
<laughs>
Yani çekilişe <laughs>
sales.
Yok yok, devam devam. Güzel gidiyorsun. <laughs>
çekilişe katılmak istediğiniz arkadaşınızı resmin altına etiketleyin.
Nereden?
Yani Instagram'dan.
Ha? <laughs>
Instagram'da takip edenler de sizden ricam YouTube kanalımızı takip edin.
İki arkadaşınızı etiketliyorsunuz yorumlara.
Biz. Evet.
Aynen öyle.
Çekilişte hak kazanıyorsunuz. Çıkarsa da güzel mutlu günlerde giyiniyorsunuz.
Hadi bakayım.
Bir de şimdi Miraç yeni bir stüdyo oluşturuyor kıyafet üzerine. Hazır olunca oranın da detaylı videosunu çekeceğiz. Konuştuk. Bakalım o da muhtemelen 2-3 haftaya hazır olacak. Güzel bir mağaza hazırlıyorlar.
Elinde çok güzel ürünler var. Sadece montla sınırlı değil.
Aynen öyle.
Şapkasından ayakkabısına, pijama takımlarına her şey mevcutmuş. Orayı da ziyaret edeceğiz. Oradan da birkaç tane malzeme hediye alacağız.
Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Şimdi yılbaşından önce çektiğimiz fiyatlarda 300-350 bant arasında değişiyordu. Şimdi yılbaşından sonra çok az bir zam geldi. 400 lira satıyoruz değil mi?
Zaten tezgahı gördüğün gibi 150 lira zam geldi.
Aynen öyle.
Biz yine 50 lira zam yaptık.
Yani sabahtan beri zaten mont kalmadı tezgahta.
Halkımızın yanındayız.
400 liraya adam yani sweatshirt, normal kısa kollu tişört fiyatına mont satıyor. Öyle düşünün yani.
Daha ne olsun.
Giymediğimiz malı hiçbir zaman satmıyoruz.
Eyvallah. Arada çok güzel. Şöyle. Çift XL. Bayağı güzel montlar var. Bakın çoğunun ya zaten etiketleri üstünde ya.
Ama bak bu da çok güzel.
Şöyle göstereyim. Bu çok güzelmiş. Bundan aldık mı biz?
Yok. Bir tanesini bunu da değiştirelim bence.
Tamam. Bir tane de bundan alalım.
Aynen.
Şu PlayStation çalışıyor mu abi? He. Fiyatı ne? 500. Teşekkürler. Burada parça, laptoplar, tabletler. Biz her yerdeyiz abi. Bu ne kadar abi?
250 lira. Canlı yayın.
Nasıl bir girişi var bunun?
Kanka buna da yine harici bir amfi lazım ama güzel bir olsun.
Vestel'in.
Ama biraz hafif ya, baksana böyle.
Evet.
250 TL.
Şöyle bir sağda bası.
Ama ciddi bir alıcı olursa 200'e bırakır mısın abi?
Valla ben bilmiyorum ne olduğunu. Adam bir sene dükkanı kapatmış.
Ha, senin değil yani ha.
Benim.
Senin mi ha?
Ha, sabah bir sürü vardı, aldım. Çoğusunu toptan devrettim. Bu kaldı. Bundan 100 vermedi.
He.
Bana yok 200 lira olur, sifte olsun.
Ha, 200 lira olur diyor mesela.
Vestel. Oğuzhan'ın ilgi alanı hemen teybi gördü.
Bak şöyle bir tane bas buldum kanka. Şey değil de. Çok güzel bir harbi baba bas, içinde bir tane vidası çıkmış ama
Bence vida değil, içine bir şey atmışlar. Bu da Vestel'in.
onu alabilir. 2+1 5+1 kanka. Hem 2+1 çalıştırıyorsun hem 5+1 çalışıyorsun. Bayağı da bir ağır. Şöyle girişleri var bak 1, 2, 3, 4, 5 tane.
Ne kadar?
Bu ne kadar da? Kaç?
Ne yaptın be abi?
1200. Eyvallah abi sağ ol.
Size kaç liraya gelir?
Yok abi aramızda dağlar kadar fark var.
Söyle bakalım.
Yok yok söylemeyin. Şuna kadardı. Şunu da sorarsan.
Bu da 700 lira olur.
Ha.
700 lira.
Eğer hepsini alırsan daha uygun olur.
İzleyiciler merak ediyor da fiyatları, o yüzden çekiyoruz.
Tamam abi sağ ol.
Eyvallah hayırlı işler abi.
Var mı bir teklif? Sabah 10 liraydı.
Sabah 10 liraydı, şimdi niye 15 lira oldu abi?
Abi çünkü 10 liralık lambamız bitti.
Aha.
Hayır.
Hani kıdem kıdem gidiyoruz.
Şöyle lambalar. Burada deneyebiliyorlar mı abi?
Asgari hesap.
Çalışıyor mu hepsi?
Bin izlenme aldınız buradaki görüntüleme?
3 milyon geçti.
Biraz videoları biraz daha uzun tutun ama.
Uzun zaten abi. YouTube'dan izliyor musun? Şöyle bir dez dolgu. Bu ne kadar abi?
Bu 30 lira şu an.
30 lira. Ama anlık değişebilir gibi konuştun ya. <laughs> Teşekkürler. Lazım olur mu olsa?
Ya biz dökme ürün sattığımız için çoğu ürünlerimiz dökmedir.
Yani. Ha.
Yani boşaltıyoruz çuvalla, satıyoruz.
Ya şurada böyle bantlar falan var.
Evet.
Böyle elektrik bantları var.
Ufak tefek hatalı olabiliyor. Ama yine de alıcısı çok yani.
Evet.
Bantlar 5 lira mı?
Şu an 5 lira.
Şu an 5 lira, tamam.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çünkü günlük fiyatlarımız değişiyor.
Peki. Lambalar 15'miş.
İndirime giriyor, yükseliyor. Lambamız sabahleyin 10 liraydı. Öğlen son 2'ye kadar.
Deneyebiliyorlar mı abi? Çalışıyor burada.
Deneyebiliyorlardı. Prizimiz burada. Ama elektriğimiz şu an kesik olduğu için bazen sigorta attırıyor.
Şey var mı sende? Ha. Anladım.
Arkadaşlarımız değişik malzeme deniyorlar.
Evet.
Metremiz var.
15 diyor abi. Tamam.
Bakın 15 liraya 2 metre.
Şöyle silikon var. Bu ne kadar abi?
Lamba suluk 50 lira.
20 lira.
Bu da 20 liraymış. Bak üstünde 35 yazıyor, 20 lira dedi.
Şunlar betonu tutturabiliyorsun. Dyson'ın bilmem bir çocukları. Ya tarihi falan geçtiği için yine de kullanıyorlar.
Bu ne kadar?
Burayı kesip araba altlarına falan sürdükleri bir üründür. Kesiyorsunuz.
Ha,
Arabanın su alan yerlerine falan kullanabiliyorsunuz.
anladım.
Mal sağlamdır.
Fiyatı ne ya bunun?
Sadece tarihi geçmiştir. Fiyatı 20 lira şu an.
20 lira. Şöyle bir şey.
Lazım olmaz mı?
Benim arabada şu an su kaçak yeri yok. Olur mu acaba?
Siyahtır. Yazar zaten.
Teşekkürler abi.
Eyvallah.
Yani bu tezgahta dökme bir mal. Şu abi buluyorsunuz.
Çocuklarımıza gerçekten burada çocukları düşünen esnaflardan biriyiz. Yapbozumuz 1 TL, sticker'ımız 1 TL. Aynı zamanda kırtasiyemizde de satıyoruz bu ürünü. Yani dükkanımızda da satıyoruz.
Evet, stickerlar var. Yapbozlar var.
Mesela
1 liraymış.
Defterin şeyi.
her hafta geliyor buraya. Bu yapbozlar, bu sticker'lar kesinlikle demirbaşı buranın. Yani bitmeyen enerji.
Eksik çıkmaz değil mi abi?
Yok, yine bakabilirsiniz. Burada da var. Mesela 3 tane sünger.
Şunu da öğrenebilir miyim?
3 tane sünger 5 lira ürünümüz.
Evet, 3 tane sünger var.
Kevgirlerimiz var bayanlara.
5 lira. Onlar ne kadar abi?
Bayanlara da şöyle kevgirleri veriyoruz. Fiyatımız böyle standarttır. Kim gelirse gelsin fiyatımız yani müşteriye tamam anlamıyla.
20 lira.
Yani sen tanıdıksın, ben tanıdık kişi yoktur, standart. Böyle canım ailem. Ya değişik değişik ürünler bulabilirsiniz. Havlularımız var abi. Bayanlara. Özellikle bayanlar 15 lira. Kenarlarını diktiremezsiniz.
Kanka onu var ya, arabayı silmek için bile alınabilir ha.
Evet. Valla tezgahımız gerçekten yani çocuklara ve bayanlara da açıktır. Bekleriz.
Evet, tezgah da bu şekilde.
Bütün esnafız aynı zamanda.
Burada kürek falan da var.
Ama valla küreğin yanında tarak da veriyoruz <laughs> tamam yani.
Hadi bakayım.
Küreğimiz eskidir. Şimdi eski ürünlerimiz daha sağlamdır aslında. Yani yeni ürünleri çatır çatır kırabilirsiniz elinizle.
Evet.
Ama eski ürünler biraz daha...
Kürek ne kadar abi?
Küreğimiz şu an 100 lira.
100 lira kürek.
İster saplı alabilir, ister böyle kazmamız, küreğimiz.
Saplı ne kadar?
Aynı fiyat değişmiyor.
Aha.
Yeter ki beğenmesi önemlidir.
100 liraya kürek. Bence iyi. Dediği gibi sağlam duruyor. Burada da duş başlıkları falan var. O zaman evet, buradan da yapboz hediyelerimizi aldık. Ama bunlar benim kızlara. Benim kızlara bunlar. Hediye etti. Şuradan havlu alayım ya. Arabayı silmeye.
Alalım.
Suyunu var ya bir kere de çeker atar ha.
Aynen. Onlar sağlam bayağı.
Buradan da şimdi iki tane havlu alacağım. Bunu ama ben arabayı silmek için alacağım. Bayağı bir suyunu çeker diye düşünüyorum. 15 liraymış. Şöyle havlu. Şimdi şöyle iki tane havlu aldım.
Teşekkür ediyorum.
Havlu 15 lira.
Güle güle.
Bunları hediye etti.
Hoş geldin.
30 liraya konu kapandı.
Evet, bekle.
Bakın burada bantlar var. Burada bayağı değişik ürünler de var ama
Bunlar 1 lira canım ailem yazıyor. Buyurun.
<laughs> burada da bakın çocuklar için oyuncaklar. Şurada ışık mı bunlar ne?
Buyurun.
Evet. Işık ama nasıl bir ışık olduğunu bilmiyorum.
Bizden alıyorsa 25.
Antika para soran arkadaşlar. Şöyle kağıt paralar
400 lira.
400 lira. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça. 10 tane 400 lira.
Şurada şeyler de var.
Demir paralar var.
Tanesi 5 liraymış bu arada bunlar.
Allah.
Ha?
Şöyle
3 lira, 20 lira, 5 lira.
3 lira, 20 lira, 5 lira.
5 lira. Bak.
5 lira.
Var mı? Kaç para oldu şu anda? 64 bin dolar mı oldu?
Bu ne kadardı abi? 40 lira. Şöyle
Bitcoin.
40 lira. Başka neler var burada? Bakın o şurada anahtarlar falan var.
Koyuyorlar. Bak şöyle bir baston var kanka. Sedef işlemeleri.
Baston efsane duruyor.
Bu ne kadar abi?
Baston efsane duruyor.
400 lira.
Şurası metal değil ama herhalde. Sonradan takılmış ama şuralar
Evet.
sedef işleme. Böyle bir şey. Şu el fenerine baksana bir. Şöyle bir el feneri var. Bu ne kadardı abi? 50 lira. Pilli 50 lira. Teşekkür ettim. Şey var. Kravat iğnesi. Burası da bu şekilde.
Bu nedir abi? Duvar kağıdı. Bunun da fiyatını öğrenelim de. Fiyatı neydi abi?
10 metre var içinde 40 lira.
10 metre var, 40 liraymış.
Bayağı uygun.
Teşekkürler abi. Evet, arkalarda bir tezgah daha bulduk. Mesela şu uzatma dikkatimi çekti. Bu ne kadardı abi? Ha, bu yanmış ama şurası. Ne kadar? 50. 50 lira şöyle bir uzatma. 1 metre falan herhalde. Başka ne varmış? Aa, biz girdik, burası doldu. Başka neler var? Şu dikkatimi çekti ya. Işık. Evet, o ışık benim de dikkatimi çekti. Bir bakayım mı? Oba. Şöyle bir. Bu ne kadardı abi?
200 lira abi.
200. Çeşitbol. Şöyle bir ışık, şöyle bir sapı var. Düğmesi de hemen şurada. 200 lira. Burada fişyerleri de var bu arada. Deneyebiliyorsunuz bunları.
Kartal var. Bakalım kaç kilo olmuş. Kanka koy bakayım ya.
Tamam.
Ne zaman da tartılmıyorum.
Bir fiyatını da öğrenek de. Abi şunu da öğrenebilir miyim?
50
Bu da 50. Şunu tam ayarını yapalım. Hop. Oldu mu?
Ne olur. Hazır mısın?
Tartılsak ayıp olur mu?
He?
Bir denesek.
Nereye?
Bakalım kaç okka olmuşum.
-1 ile başlıyorsun ha. Düzelttin mi? Şu elindekini de ver de ağırlık yapmasın. Eyvah eyvah. Oğlum sen ne yaptın la?
Aa, 10 kilo vermişim lan.
110 kilo.
120 idim ben.
Yemin et.
Ha.
Ben de bakayım mı lan?
120 idim, 10 kilo vermişim.
Çanta ağırlık yapmasın. Ya şaka gibi 70 mi?
Kanka bence biraz eksik tartıyor.
Eksik mi?
Bence.
Evet, eksik tartıyor.
Bence sen 80'den aşağı bir.
Ben 86 falandım.
Aynen.
Doğru.
Ben o zaman kilo vermemişim. Üzüldüm şu anda.
<laughs>
Teşekkür ettik abi. Hayırlı işler.
Evet Oğuzhan, neredeyiz anlat.
Evet. Emre abinin tezgahındayız. Şöyle uzaktan kumandalı arabalar. Çeşit çeşit.
Şu ne kadardı abi?
900 lira ama gene ikramımız oluyor burada.
900 lira ikram yaparım diyor. Çalışıyor, denenmiş hepsi.
Çalışıyor. Burada çalıştık gene.
Oğuzhan bunu alıp gölde
Balık mı tuttu?
yo yemlemeyi bununla yaparsın. Olmaz mı?
O da olur.
Bakın burada. Bu arada bunların hepsi elden geçmiş. İçindeki piller değişmiş. Daha güçlü pil takılmış.
Yani uzun süreli kullanabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Bunu şarj yeri arkada mesela. Bu ne kadardı abi? 200 lira.
Yani fiyatlar gerçekten diğer piyasalara uygun. Bayağı bir uygun.
Şarj aleti, kumandası, her şey içinde. Şurada.
Ya ki bir önceki videoya bakarsanız zaten bayağı bir araba vardı. 40-50 tane.
Bak şurada kapalı kutu var mesela.
10 tane kaldı.
Şunlar ne kadardı abi?
1500 lira sıfır ürün. Hem su atıyor hem duman çıkartıyor.
1500 lira. Hem su atıyormuş hem duman çıkartıyormuş. 1500 lira. Kapalı kutu, sıfır ürün. Bir tane de şurada var sarı rengi.
Evet.
Bir alsın eline bir tanesini. Ekranda da gösteriyor zaten şey kabın üstünde. Göster abi. Yan tarafında bak mesela su atıyor. Su atıyor. Ekstra bir de duman atıyormuş.
Aynen.
Tank ya maşallah.
Vallahi iyi.
Bu kendi etrafında falan dönüyor değil mi abi?
Hem yan gidiyor hem sağa sola dönüyor.
Çok iyi. Başka? Kolay gelsin.
Hayırlı işler abi. Nasılsın abi?
Ne kadardı abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok şükür abi. Nasılsın abi? Arabalar ne kadar abi fiyatlar?
Hallederiz abi.
Şu kırmızı ne kadardı?
Kırmızı 150 olur.
Çalışır durumda değil mi abi hepsi?
Tamam.
Şarj.
Bir bassana olsa şöyle.
Şarjlı mı?
Bir daha bas.
İttir abi iyicene. Şarjı bırak.
Şarjı bitti yani.
Şarjı bitti herhalde abi.
He. Şöyle göstereyim. 150 lira şöyle uzaktan kumandalı araba. İçindeki pilleri de göstereyim. Ha, şarjlı pil. Şarj kabı burada. Girişi. Şarj girişi. Kapatalım da birisi birden basıp da uçurmasın. Şu ışıklar ne kadar abi? Bunlar da 100 lira. Çok iyi değil mi?
Değil.
Kendi gidiyor ama.
Ha bu kendi kumandalı değil.
Bu kendi etrafına dönüyor yani.
Ha, bu kendi etrafında dönüyor. Şöyle bir şey. O da 100 lira. Bu bize özel değil değil mi ki? Kim sorarsa sorsun 100 lira, doğru mu abi? Tamam.
Sana 80 yaparım abi.
Gelenler bilsin en azından. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet. Sonlandı.
Buranın konumunu falan yine verelim.
Konumu açıklama kısmına ekleyeceğim. Ayrıca metro lisan gelmişti. Nasıl geldin?
Metro ile otogar yapıyorsunuz. Otogardan da Bağcılar Kiraz tarafına giden metroya binip bir durak sonra Esenler'de iniyorsunuz. Hemen yan yana zaten.
Yani Esenler'de indikten sonra bir yokuş çıkıyormuşsunuz herhalde. Ufak bir yokuş mu var?
Çok yakın ha. Bir dakika falan yiyorsun.
Opet istasyonun hemen yanından giriş yapıyorsunuz. Günlerden bugün cumartesi. Cumartesi günü Esenler Bit Pazarı açık. Bugün bayağı bir malzeme verdiler bize. Biz de sizlere hediye edeceğiz. Tek yapmanız gereken Instagram sayfamıza takip etmeniz, Instagram sayfamızı takip etmeniz. Bir de paylaştığımız resimlerin altına, yani daha doğrusu hediye edeceğimiz resimlerin altına iki arkadaşınızı etiketlerseniz yeterli. YouTube kanalımızı takip edin bir de.
Yani şöyle
Tam anlatamadım, bir de sen anlat bakayım.
iki de olmayabilir. Yani isterseniz 5-6 tane arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz. Yani size çıkmaz, ona çıkar. Öyle düşünün. Bir de bu videoda çektiğimiz hediyeler dışında kadın takipçilerimizi çok yakından ilgilendiren hediyelerimiz de olacak.
Aa, ben unutmuştum.
Onları unuttuk söylemeyi. 5 tane takı malzemesi, kolye, bileklik, 5 tane çanta hediyemiz olacak. Onun da resmini zaten Instagram'da göreceksiniz. O resmin altında da yorum yapabilirsiniz.
Bak ben unutmuştum.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.